sekizinci sınıf öğrencileri, bugünkü videomuzda da e, Haziran ayı çalışma sorularından Ardahan Milli Eğitim Müdürlüğü Ölçme Değerlendirme Merkezi tarafından hazırlanmış olan matematikteki on dört tane sorunun çözümüyle karşınızdayız. Bakın on dört tane soruyu beraber inceleyeceğiz. Birinci soruyla başlayalım. Bakın Tuğba öğretmen evde geçirdiği boş vakitleri battaniye örerek değerlendirmek istiyor. Bu battaniyelere küçük kare motifler örerek başlayacaktır diyor. Her kare motifte iki üzeri beş tane çiçek deseni, her çiçek deseni içinde beş virgül üç santimetre ip kullanılmaktadır. Toplamda dört yüz tane kare motif kullanıldığına göre diyor, Tuğba öğretmenin kullandığı sadece çiçek desenleri için kullandığı toplam ip uzunluğunun santimetre cinsinden bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir diyor. O zaman bizim iki üzeri beş çarpı beş virgül üç çarpı dört yüz olduğu için de dört yüzle çarpmamız gerekiyor sevgili öğrenciler. Bakın şimdi bu iki üzeri beş otuz iki. otuz iki ile bakın dördü çarpalım. Şunu on üzeri iki diye yazalım. Bir de beş virgül üç. Şurası yüz yirmi sekiz yapar. yüz yirmi sekizde bakın beş virgül üçü şurada çarpalım. üç kere sekiz yirmi dört, elde var iki, altı, sekiz, üç kere bir üç, beş kere sekiz kırk, elde var dört, on, on dört, elde var bir, altı. Bakın dört, sekiz, yedi, altı. Bir tane de virgülümüz vardı. O zaman ben bunu altı yüz yetmiş sekiz virgül dört çarpı on üzeri iki şeklinde ifade edebilirim. Bilimsel gösterim olarak istediği için bakın bir, iki sayıyı iki basamak küçültürsek kuvvet de iki basamak büyümek zorunda olur. O zaman aradığımız cevap altı virgül yedi yüz seksen dört çarpı on üzeri dört ile C seçeneği olmuş olacak. İkinci soruya sevgili öğrenciler, bakın bir caminin tadilatı sırasında pencere uygun ölçülerde cam kesip takılacaktır. Düşünülen pencere şekilde yanda verilmiş olup pencere ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Her pencerenin alt kısmında bir tane dikdörtgen, bir tane yarım daire şeklinde cam kullanılacak. Pencereler özdeş olup her duvarda iki tane pencere bulunacak. Caminin de dört duvarında pencere bulunacak. O zaman dört kere iki demek ki sekiz tane penceremiz var. Yani biz sekiz pencere olarak sekiz dikdörtgen, sekiz yarım daire olarak düşüneceğiz. Bakın her birinin uzun kenarı üç x artı üç, kısa kenarını ise iki x eksi altı olarak bakın vermiş.
Bize diyor ki toplam e, alan metrekare cinsinden aşağıdakilerden hangisi gibi olur diye soruyor. Şimdi o zaman bir tane dikdörtgenin alanını bulalım. Bakın üç x artı iki ile iki x eksi altıyı şurada çarpalım. üç x artı üç, iki x eksi altı dağıtarak çarpıyorum. altı x kare, bununla bunun çarpımı eksi on sekiz x, bununla bunun çarpımı artı altı x, bununla bunun çarpımı da eksi on sekiz. Bakın buradan altı x kare eksi on iki x eksi on sekiz çıkmış oluyor. E bu pencereden sekiz tane var. O zaman bunları da sekiz ile çarpıyorum bakın. kırk sekiz x kare eksi doksan altı x eksi yüz kırk dört olmuş oluyor dikdörtgen pencerelerin toplam alanı. Geldik sekiz tane de yarım daire olacak. Bakın sekiz tane yarım daire dört tane tam daire demektir. Burada bir dairenin çapı iki x eksi altı ise yarı çapı yarısı olur x eksi üç. O zaman üç çarpı x eksi üçün karesiyle bir tanesininkini bulacağız bakın. üç çarpı bunu dağıtıyorum. Hatta bunu da dört ile çarpalım. on iki çarpı diyelim. Ee, x kare eksi altı x artı dokuz. Bir de bunu on iki ile çarpınca buraya yazalım. on iki x kare eksi yetmiş iki x ve artı yüz sekiz olmuş olacak. Şimdi bunları topluyoruz. kırk sekiz x kare ile artı on iki x kareyi toplarsam altmış x kare olacak. Aslında cevap çıktı. Bakın altmış x kare sadece C şıkkında var. Ama devam edelim. Eksi doksan altı x eksi yetmiş iki x daha eksi yüz altmış sekiz x yapar. Eksi yüz kırk dörtten artı yüz sekiz çıkarsa da eksi otuz altı. Demek ki cevabımız C seçeneği olmuş olacak. Üçüncü soru. Bakın İzmir e, tarım potansiyeli açısından oldukça şanslı bir kenttir. İzmir topraklarında birçok sebze meyvenin yanı sıra zeytin yetiştirici oldukça yaygındır. Daire grafiğinde bakın yetiştirilen tarım ürünlerinin dağılımı verilmiştir. Bunun yüzdelik biçimde gösteren sütun grafiği aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi bakın üç yüz altmış derece yüzde yüz ise yüz altmış iki dereceyi bakın bulabiliriz. Birer sıfır şöyle atabiliriz. Hatta ikiye böldüm beş, ikiye böldüm on sekiz. Bakın yüz altmış iki on sekizin bir katı mı? Evet, dokuz katı. O zaman beş kere dokuz kırk beş. Demek ki diğer dediğimiz şuranın yüzde kırk beş olması gerekiyor. Bakın doksan derece zaten çeyrektir. O da direkt yüzde yirmi beş olur. kırk beş, yirmi beş daha yetmiş. O zaman burası da yüzde otuz olacak. Şimdi şıklara bakalım.
Diğer kırk beş olacak. Bakın kırk ile elli arasında olabilir. Bu yüzde otuz olacak. otuzdan fazla. O yüzden A şıkkı gitti. Evet bakın bu olabilir. Bu tam yüzde otuz olabilir. Bakın bu da yüzde yirmi ile otuz arasında. Şu anda B şıkkı uydu bu, e, tanımımıza. C şıkkı bakın yine yüzde kırk beş olması lazım. Buradan gitti. D şıkkı da yine aynı şekilde gitti. Demek ki cevabımız e, B seçeneği olmuş olacak. Geldik dördüncü soruya. Bakın aslında matematik ödevindeki alıştırmadan biri aşağıda verilmiştir. Tabloda elli dört sayısının çarpanları sarıya, yetmiş iki sayısının çarpanları kırmızıya boyanacaktır. Hem sarı hem kırmızı boyanan sayılar belirlenecek. Bunlar çarpılacak ve asal çarpanların çarpımı şeklinde yazılacaktır diyor. Buna göre alıştırmayı doğru olarak tamamlayan Aslı hangi seçenekte çarpıma ulaşır? O zaman biz bir elli dört ile bakın yetmiş ikinin çarpanlarını bulalım. üç çarpı on sekiz, dörde bölünmez, beşe bölünmez, altı çarpı dokuz. yetmiş ikiyi de bulalım. bir çarpı yetmiş iki, iki çarpı otuz altı, üç çarpı yirmi dört, dört çarpı on sekiz, altı çarpı on iki, sekiz çarpı dokuz. Bakın ortak bir sayısı burada yok. Ortak iki sayısı var. Bakın ortak üç sayısı var. Ortak altı sayısı bakın var. Ortak dokuz da ortak var. on sekiz ortak. Burada on sekiz var mı? Var. Başka ortak olan sayı yok. Demek ki şimdi bunların çarpımını soruyor bize. Şimdi yazalım. Bir de asal çarpanlarının çarpımı şeklinde. Bakın iki zaten asal sayı, üç asal sayı. altıyı iki çarpı üç diye yazabilirim. dokuzu üçün karesi diye yazabilirim. on sekizi de iki çarpı üçün karesi diye yazabilirim bakın. Şimdi bunları çarpıyorum. ikiler bir, iki, üç tane olduğu için iki üzeri üç. üçler bir, iki, iki de burada dört, iki de burada altı tane olduğu için üç üzeri altı şeklinde yazıp cevabı da o zaman D seçeneği olarak bulabiliriz. Geldik beşinci soruya. Bakın diyor ki aşamaları verilen görsele göre soru işaretiyle gösterilen ifadenin çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisi değildir? Üçgen olduğu zaman çarpacakmışız. Bu şekilde olduğu zaman C'den D'yi çıkaracakmışız. Sonra da birbiriyle çarpacağız. O zaman bakın x kare ile x artı biri çarpacağız.
altı x'ten de iki x'i çıkaracağız. dört x, bunu da çarpacağız. Bakın şimdi şurayı ben e, dağıtabilirim. Şurayı dağıtırsam bakın ne olur? X küp artı x kare olur. Bir de çarpı dört x. Bunu da dağıtırsak ne olur? dört x üzeri dört artı dört x üzeri üç olmuş olur. Şimdi çarpanlarından biri değildir diyor. A şıkkına bakarsak ben bunu x kare parantezine alabilirim ya da dört x kare bakın parantezine alalım. O zaman burası x kare, burası ise x olur. Bakın x kare o zaman bunun bir çarpanı. Aynı zamanda parantezin içindeki x kare artı x de bunun bir çarpanı. Geldik iki x parantezine mesela alabiliriz. iki x parantezine alırsak ne olur? iki x küp artı iki x kare olmuş olur. Bakın o da D seçeneğinde var. O zaman C seçeneği bunun çarpanlarından birisi değildir. O yüzden aradığımız cevap C olacak. Geldik altıncı soruya. Bakın bir sinema salonunda oturma düzeni verilmiş. Kırmızı ile gösterilen koltuklar dolu, yeşil ile gösterilen kırm-, koltuklar ise boştur. Sinemaya giren Arif, Esra ve Özlem koltuk seçimlerini şu şekilde yapmış. Arif on beş ile aralarında asal, Esra on iki ile aralarında asal, Özlem de otuz beş ile aralarında asal olan sayıyı seçmiştir. Üçü yan yana oturduğuna göre koltuk numarası aşağıdaki hangisi gibi olabilir diye soruyor. Bakın A şıkkında Arif dört, Esra beş, Özlem altı ama altı bakın burada dolu gözüküyor. O yüzden A şıkkı gitti. B şıkkına bakalım. Arif sekiz, Esra yedi, Özlem dokuz. Bakın on beş sekiz ile aralarında asal, on iki yedi aralarında asal, otuz beş ile dokuz aralarında asal. O zaman aradığımız cevap B seçeneği olmuş olacak. Ee, burada mesela otuz beş ile on beş bakın bozuyor işi. C şıkkında Özlem bozuyor. D şıkkında da on beş ile yirmi beş aralarında asal değil, Arif bozmuş oluyor. O yüzden cevabımız Bolu olacak. Yedinci soruya bakın, tablonun üst satırında sayılar, alt satırında da bu sayılara ait cebirsel ifadeler verilmiştir. Yağız bu tablonun üst satırında verilen sayılardan asal çarpan sayılara eşit olanları altlarında bulunan satırdaki cebirsel ifadelerle birbiriyle çarpmıştır diyor. Buna göre aşağıdaki hangisi Yağız'ın yaptığı çarpma işleminin herhangi bir sonucu olamaz? Şimdi dokuzun kaç tane asal çarpanı var sevgili öğrenciler? Sadece üçe bölünür, yani bir tane. yirmi bir üç ve yediye bölünür. O zaman iki tane. otuz ikiye üçe ve beşe bölünür. üç tane.
kırk iki de ikiye, üçe ve yediye bölünür üç tane. altmış dört sadece ikiye bölünür bir tane. yüz de iki ile beşe bölünür iki tane. Şimdi biz aynı olanları çarpmamızı istiyor. O zaman ben üç x artı dört ile beş x artı ikiyi çarpacağım. Hemen çarpalım şurada bakın. üç x artı dört çarpı beş x artı iki dağıtıyorum. on beş x kare artı altı x artı yirmi x daha yirmi altı x ve artı sekiz. Bakalım hangi şıkta var? on beş x kare artı yirmi altı x artı sekiz, bakın A'da var. Bu olabilir. Geldik ikili iki tane olanlara bakın. iki x eksi beş ile bu sefer de üç x eksi dördü çarpacağız. iki x ile üç x'in çarpımı altı x kare. Bununla bunun çarpımı eksi sekiz x. Bununla bunun çarpımı da eksi on beş x eksi yirmi üç x yapar. Bununla bunun çarpımı da artı yirmi. Bakalım bu hangi şıkta var? Bakın bu da C şıkkında var. Geldik üçüncü ve sona. dört x artı beş ile bakın dört x artı beş ile de x eksi yediyi çarpacağız. dört x ile x'in çarpımı dört x kare ile başlayacak. Bakın burada dört x kareli var. O zaman demek ki devam ettirmeye gerek yok. Aradığımız cevap B seçeneği olmuş olacak. Geldik sekizinci soruya. Bakın kenar uzunlukları kırk kök iki ve kırk kök üç olan dikdörtgen şeklindeki eş dikdörtgenler ayrılmış. Bu parçaların bazılarında boyanarak şekildeki hayat eve sığar kelimesi oluşturulmuştur diyor. Buna göre diyor boyama işlemine kullanılan ve bir tanesi en fazla altı kök altılık alanı boyayabilecek boya tüplerinin renklerine göre fiyatları da belirlenmiştir diyor. En az kaç T L ödenmiştir diye soruyor. Şimdi önce yukarıya bakalım. Burası bakın kırk tane parçadan oluşuyor. O zaman kırka bölersek bir kenarı kısa kenarı kök üç. Bakın burayı saydığımızda da yirmi tane var. yirmiye bölersek iki kök iki. Yani bir tanesinin alanı iki kök iki ile kök üçü çarptığımızda iki kök altı olur. Şimdi kırmızıdan kaç tane kullanılmış onu sayacağız. Bakın beş burada, beş burada, on. Bir de burada on bir tane. beş, on, on iki tane. Bakın üç, altı, dokuz tane. beş, on, on iki tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane. Şimdi topladığımızda yirmi, yirmi dört daha kırk dört, elli bir tane. elli bir çarpı iki kök altıdan bakın yüz iki kök altı yapar. Bir tüpte altı kök altı olduğu için bakın sadeleştirdiğimde on yedi tüp kırmızıdan kullanmış olacağız. Yani kırmızının olduğu yere çarpı on yediyi yazalım. Geldik yeşile. Bakın yeşilde kaç tane kullanılmış burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane burada.
dört, sekiz, dokuz tane burada yirmi etti. üç, altı, dokuz, on, on bir tane de burada. Yani otuz bir tane. yirmi, otuz bir. iki kök altı ile çarpıyorum. altmış iki kök altı. altı kök altıya bölüyorum. Bakın altmış ikide altı on kere var ama iki kök altı artar. O zaman on birinci tüpü de açmak zorunda. O zaman yeşilden de on bir tüp olacak. Geldik maviye. Bakın bunu sayalım. üç, altı, dokuz, on, on bir tane burada var. beş tane burada var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane burada var. beş, on, on iki tane burada var. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane de burada var. on altı, yirmi altı, yirmi dokuz, otuz dokuz, kırk bir, elli bir, elli üç tane. elli üç çarpı iki kök altıdan bakın bu da yüz altı kök altı yapar. iki, e, altı kök altıya böldüğümüzde e, biraz önce yüz iki kök altı bulmuştuk. on yedi, e, yüz, yüz yedi kök altı olsa on sekiz tane de bundan kullanılmış olacak. Şimdi bunları çarpıp topladığımızda cevabı bulacağız. Bakın altı kere yedi kırk iki, elde var dört, altı kere bir altı, dört de elde yüz iki. Bu zaten yüz seksen. Bakın bu da seksen sekiz. Topladığımızda onun sıfırı elde var bir, on altı, on yedi elde var bir, üç yüz yetmiş ile bu sorunun cevabını D seçeneği olarak buluruz. Evet, geldik bir başka soruya. Bakın kare şeklindeki bir arsa yapılacak olan binanın görselini vermiş. E, bina karesel olacakmış ve binanın alanı bakın x kare artı altı x artı dokuz. Bahçenin alanı ise üç x kare artı on dört x artı on altıymış. Bize arsanın bir kenar uzunluğunu soruyor. O zaman bunları topladığımızda bakın dört x kare artı yirmi x artı yirmi beş olur. Bakın bu iki x'in karesi, bu da beşin karesi. Bunlar tam kare ifade olduğu için demek ki her bir arsanın kenarı iki x artı beş olacak. Yani aradığımız cevap C seçeneği olacak. Geldik onuncu soruya. Bakın bu şekilde bir ağaç var ve zaman diliminde içlerindeki halka halka genişliyor. Bu halkalar büyüme halkaları olarak adlandırılır. En dıştaki halkanın yarıçapı iki x, en içteki halkanın yarıçapı ise x eksi üçtür. Buna göre bize açık renkli halkanın e, alanını soruyor. Şimdi en dıştaki yani en büyüğünün alanı, büyük alan diyelim şuna. Pi çarpı r kareden bakın on iki x kare yapar. Küçük olanın alanı ise Pi çarpı x eksi üçün karesinden bakın üç çarpı birincinin karesi birinci ile ikinci çarpımının iki katı ikincinin karesi. E bir de bunu üç ile çarptığımızda üç x kare eksi on sekiz x artı yirmi yedi olmuş olacak. Şimdi ben on iki x kareden bunu çıkardığım zaman şu ortadaki dairenin tamamını bulmuş olacağım. Çıkaralım bakın on iki x kareden bunların işaret değiştirerek bakın yazmak zorundayım çıkarma işlemi olduğu için artı on sekiz x eksi yirmi yedi. Bakın büyük olan ortadakinin tüm alanı ne olmuş oluyor? dokuz x kare dokuz x kare e, artı on sekiz x eksi yirmi yedi olmuş oluyor. Bize de zaten açık renkli halkanın alanını sorduğu için demek ki bu sorunun cevabı D seçeneği olmuş olacak. Geldik on birinci soruya. Bakın bu soruda da e, lisede giriş sınavı L G S'de iki bin on dokuz yılında yaklaşık bir virgül bir çarpı on üzeri altı öğrenci girmiş. yüzde on beşi de tercihte bulunmuştur. Bunun diyor bilimsel gösterimi nedir? Bakın şurada bir virgül bir çarpı on üzeri altıyı virgülden kurtarırsak on bir çarpı on üzeri on beş. Pardon beş. Bunu yüzde on beşini bak bulacağız bakın. yüzde on beş diyorum. Şuradaki iki sıfır buradaki iki sıfırı götürür. on beş ile on birin çarpımı bakın yüz altmış beş çarpı on üzeri üç olur. Bilimsel dediği için iki basamak sayıyı küçülteceğiz. O zaman kuvvet iki basamak büyür. Demek ki bu soruda aradığımız cevap C seçeneği olmuş olacak. Geldik on ikinci soruya. Bakın burada da e, geçen zamanla mikrop sayılarının bir tablosu verilmiş. Bize diyor ki iki misli artmaktadır. otuzuncu dakikada ortamda meydana gelen bakteri sayısını gösteren ifade nedir diye soruyor. Şimdi bunlara baktığımızda bakın ikinin sıfırıncı kuvveti, ikinin birinci kuvveti, ikinin ikinci kuvveti, ikinin üçüncü kuvveti, dördüncü kuvveti ve beşinci kuvveti diye gidiyor. Bize otuzuncu dakikayı soruyor. Bakın burada şöyle bir örüntü var. yirmi, bakın hep aralarındaki fark görüyor musunuz? yirmi. O zaman bizim otuzla yirmi çıkardığımızda, yirmi çıkardığımızda on olması gerekiyor. O yüzden cevabımızda bakın iki üzeri onla B seçeneği olmuş oluyor. Geldik on üçüncü soruya. Bakın bilimsel gösterimle ilgili bir soru. Ellerimizi en az otuz saniye boyunca yıkamamız önerilmektedir. Ellerimizi yıkadığımız süre boyunca kişi başı ortalama beş litre su harcanmaktadır ve bir insan günde ortalama sekiz defa elini yıkıyor. O zaman beş kere sekiz kırk litre demek ki su harcanıyor bir günde. Bize üç yüz altmış beş günü bir kişinin bir yıldaki e, litre olarak kullandığı e, sayının bilimsel gösterim olarak soruyor. O zaman burada üç yüz altmış beşte bakın dördü çarpacağız.
dört kere beş yirmi, elde var iki, yirmi dört, yirmi altı elde var iki, on iki, on dört. Bir de sıfırımız vardı, on dört bin altı yüz. Şimdi bunu bilimsel yapmamız gerekiyor. bir, iki, üç, dört basamak sayıyı küçültüyorum. O zaman kuvvet dört basamak büyür. Demek ki aradığımız cevap B seçeneği olmuş olacak. Sevgili öğrenciler, geldik on dördüncü ve son sorumuza. Bakın Ferda Hanım aşağıda görseli verilen oturma odasına bir halı almayı düşünüyor. Salonun koltuklarının uzunlukları da şekildeki gibi. Diyor ki bunlardan hangisini almış olabilir? Şimdi sevgili öğrenciler, burada şu uzunlukları bakın bulmamız lazım. kırk sekiz, on altı çarpı üçten dört kök üç. Bu dokuz çarpı üçten üç kök üç. Bu ise yüz yirmi bir çarpı üçten on bir kök üç. O zaman bizim şu mesafemiz bakın dört kök üç, üç kök üç daha yedi kök üç, on bir kök üçten çıkardığımızda dört kök üç olmuş olacak. O zaman şu uzunluk dört kök üçten ne olmak zorunda? Kısa olmak zorunda. Şimdi şıklarımıza baktığımızda hangisi dört kök üçten kısa onu bulmamız gerekiyor. Bakın bu yirmi beş çarpı beşten beş kök üç uzun. Cevabımız aslında A şıkkı belli oluyor. Bu otuz altı çarpı üçten altı kök üç, dört kök üçten fazla. Bu da kırk dokuz çarpı üçten bakın yedi kök üç fazla. O yüzden cevabımız A seçeneği olmuş olacak. Böylece Ardahan Ö D M'nin hazırlamış olduğu on dört matematik sorusunu da bitirmiş olduk. Umarım faydalı olmuştu. Gayet güzel sorular da vardı. Ee, örnek sorulara ve M E B'in daha önceki yayınladığı sorulara benzer sorular da vardı. Ee, umarım faydalı olur. Herkese iyi çalışmalar dilerim.